Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle bugün terkibin ikinci dersini işleyeceğiz ve bu derste mef'ulü bihi ne yapacağız? Anlatacağız. Şimdi kitaplarda mef'ulü bihi için ne diyor mesela? İşte failin yapmış olduğu iş, yani kimin üzerine yapmışsa üzerine yapılan iş, biz ona ne diyoruz? Mef'ulü bihidir. Örneğin darabtu Zeyd'den dediğimde Zeyd'i vurdum. Bak benim oradaki o vuruşum kimin üzerinde gerçekleşmiş? Zeyd'in üzerinde gerçekleşmiş. Zeyd'in üzerinde gerçekleştiği için ne olmuş terkipte? Mef'ulü bih oluyor. Şimdi bu tarif nedir? Tabii ki de doğrudur. Ama bu şekilde bulmak nedir? Zordur. Çünkü bazen aynı ard arda ne yapmayabilir? Gelmeyebilir. Arada ne yapabilir? Farklı şeyler gelip mef'ulü bihi fiilden uzak kalabilir. İşte pratik bir şekilde ne yapacağız? Anlatmaya çalışacağız inşallah. Şimdi mef'ulü bihi nasıl çıkartılır? Kimi, kime, kimden veya neyi, neye, neyden soruları sorduğumuzda bunların cevabında gelen isim terkipte ne olur? Mef'ulü bihi olur. Zaten bir fiil varsa illaki orada fail vardır yani. Ve eğer fiil de geçli bir fiilse orada muhakkak ne de var? Mef'ulü bihi de vardır. Ona dikkat edeceğiz. İşte kimi, kime, kimden bu soruları fiile yükleme soracağız. Cevabında gelen isim ne olur? Mef'ulü bihi olur. Neyi, neye, neyden soruları sorduğumuzda aynı şekilde yükleme fiile sorduğumuzda yine aynı şekilde cevabında gelen isim ne olur? Mef'ulü bihi olur. Bu kime, kimi, kime, kimden akıllar içindir. Neyi, neye, neyden ise gayri akıllar içindir. Mesela darabtu Zeyden, darabtu vurdum. Kimi vurdum? Bak Zeyden, Zeyd o zaman Zeyd ne oldu? Mef'ulü bihi oldu. Bak ateytu Zeyden dirhemen. Ateytu verdim. Kime verdim? Zeyden Zeyd'i verdim. Neyi verdim? Bak neyi verdim? Dirhemen dirhem verdim. Bak demek ki oradaki Zeyden ile dirhemen de ikisinden oluyor? Mef'ulü bihi oluyor. Mesela ittakullah, Allah'tan sakınınız. Kimden? İttakullah, Allah'tan. Bak Allah o zaman ne oldu? Mef'ulü bihi oldu. İşteni bu rise, işteni bu sakınız. Neyden? Rise pislik. Bak gayri akıl. Ne akıl oldu mu? Kimi, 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 kime, kimden soruları sorulur. Gayri akıl oldu mu? Neyi, neye, neyden soruları sorulur. İkincisi ise İyyahu, iyyahuma, iyyahum, iyyaha, iyyahuma, iyyahunne, iyyake, iyyakuma, iyyakum, iyyake, iyyakuma, iyyakunne, iyyaya, iyyana. Bu damire munfasıllar, işte bu zamire munfasıllar her zaman mef'ulü bih olurlar. Yani bunları bir yerde gördüğümüzde direkt ne diyeceğiz bunlar için? Bunlar mef'ulü bihidirler. Artık orada bulunan fiil neyse o fiilin ne oluyor? Mef'ulü bihi olur. Mesela iyyâke na'budu. Bak iyyâke na'budunun mef'ulü bihidir. Ve iyyâke nesta'in. Bak iyyâke nesta'in. Oradaki yine iyyâke nedir? Nesta'in'in mef'ulü bihisidir.
Yani bu zamiri munfasıllar hiçbir zaman başka bir şey ne yapmaz? Farklı bir şey olarak terkipte olmazlar. Yani sürekli bunlar mef'ulü bih olurlar. Bir de üçüncü şey ise hu, huma, hum, ha, huma, hunne, ke, kuma, kum, ki, kuma, kunne, yina. Bu zamiri muttasıllar ise eğer fiilde olursalar direkt ne diyeceğiz? Mef'ulü bihidir. Mesela derebehu, nesareke, caeni. Bak bunlar bu şekilde geldi mi o oradaki mesela derebeke'deki, derebehu'daki hu, nesareke'deki ke, caeni'deki o ya, bunlar ne oluyor? Üzerinde bulunduğu fiilin mef'ulü bihisi oluyor. Eğer isimde olsalar mudaf ile olur. Örneğin gulamuhu, gulameke. Bak gulami, yani isimde olduğumu direkt ne diyeceğiz? Babuhu, babeke, babu, babi mesela, miftahi, miftahuke. Bak mesela bu zamirler isimde oldu mu direkt ne diyeceğiz bunlar için de? Mudaf ile diyeceğiz. Eğer harfi müşebbih bil fiile ne yapmışsa, bitişmişse mesela innehu, lealleke, lakinne, ha, leytehu mesela bu gibi şekilde olursa bunlar o zaman ne olur? O harfi müşebbih fiiller için isim olurlar. Şimdi mef'uller bu kadar. İşte bu şekilde zaten özellikle nedir? Zaten bu damir-i muttasılları gördün mü direkt atacağız fiilden mef'ulü bihidir. Zamir-i munfasılları gördün mü o iyyahuma onları direkt yine ne diyeceğiz? Mef'ulü bihidir. Bunlar derse bir isimse sorular soracağız. O soruları sorduğumuzda karşısında gelen, yani cevabında gelen isim ne olur? Mef'ulü bihi olur. Şimdi ne yapacağız? Örnekler üzerinden ne yapacağız? Örneklerin terkiplerini yapacağız. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَةِ. Şimdi bir kayda da burada size söyleyeyim. Harf-i cer eğer zait de, harf-i cerler eğer zaitse bu harf-i cerler ne olmaz? İşte car mecrur hiçbir şeye ne yapılmaz? Takılmaz. Mesela daha önce dedik işte car mecrur ya hasele hasilun, işte mubtada haber falan olursa bunlara takılır. Ya da orada bir fiil varsa o fiile takılır dedik ya bir önceki derste. Ama burada eğer harf-i cer neyse zaitse biz diyeceğiz ki işte bu harf-i cerdir, bu mecrurdur, car mecrur hiçbir ne yapmıyor, takılmıyor. Artık mecrur tek başına mef'ul bi gayri sarih değil de orada artık istenen neyse fail de olabilir, mef'ul bi de olabilir. Şimdi diyor, ayette ne diyor ki وَلَا تُلْقُوا atmayınız beydikum kendinizi ile tehlikeye atmayınız. Şimdi atmayınız. Neyi atmayınız? Ve eydikum, yani kimi atmayınız? Eydikum kendinizi. Eğer beydikumda enfusekum kelimesi şey kastedilirse ba ne olur? O zaman ba zait olmuş bu. Yani buradaki ba nedir? Zaittir. O zaman eydikum ne olur? Eydikum ne olur? Tulkunun ne olur? Mef'ulü bihisi olur.
Vav önceki ayete bağlıdır. La nedir? La la nahiyedir. Tulku fiil mudarattir. Oradaki vav mahallen merfu rafu bideme tulkunun nedir? Failidir. Normalde neydi? Tulkune. Ula geldi oradaki nunu ne yaptı? Düşürttü yani cezmetti yani. Aslında tulku da elqa yulqinin madi mudara nedir? Elqa yulqidir. Yani aslında tulqiyunedir. Aslında tabii ki de bu sarf ilmiyle ilgilidir. Oraya ne yapmayalım? Girmeyelim. Ba harfi cer, ba harfi cerdir, zaittir. Eydi takdire mecbur. Eydi takdire mecbur ve cerru bil kesr car mecrur hiçbir şeye takılmıyor. Mecrur ise eydi ise mahallen mensubu nasbu bil fetha mef'ul bih oluyor tulku için. Bak ne dedi? Mahalle mensup. İkinci tabiratta ne denilir? Mahalli tabiri kullanılır. Mesela diyoruz car mecrur bu olur. Bir de mecrur tek başına falan şey olur diyoruz ya. Artık mef'ul bi gayrı olsa, hal olsa ya da haber olsa fark etmez yani. Ne olursa olsun mahallen tabiri ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Aslında orada ne takdiri diyebiliyoruz, ne lafzi diyebiliyoruz. Ne diyoruz? Mahalli yani şeylerde mesela şeyde de geçiyor bu. Allah alem zuruftaydı. Orada neden bahsedilirse mahalli diye ne yapılır? Tabir edilir. Ama aslında mebni de değiller yani. Mebni de değiller. Çünkü biz ne demiştik? Mebniler mahallidirler. Onlar o şekilde demişler. Biz de o şekilde ne yapacağız diyeceğiz. Yani eydi neydi? Mecrur tek başına mahalle mensup nasbu bil fetha mef'ul bih olur tulku için. İla ise harf-i cer etellüketi lafza mecrur ve cerru bil kesre car mecrur mutallık oluyor tulkuya. Pardon. O kumu atladık kumu. Kum nedir? Mahalle mecrur ve cerru bil kesre mudaf ile oluyor eydiye. İla harfi cer tehliketi ise lafzan mecrur ve cerruhu bil kesre car mecrur mutallık oluyor tulkuya. Car mecrur tek başına mahalle mensup nasb bil fetha mef'ul bi gayri sarih oluyor tulku için. Şimdi mef'ul bihi nedir? Mef'ul bihi gayri sarih nedir? Eğer orada onun fiilin ona ulaşması harfi cer vasıtasıyla olmuşsa biz ona ne diyoruz? İşte car mecrur falan fiile takılır. Takıldığı fiil içinde mecrur tek başına mef'ul bi gayri sarih olur. Niye gayri sarih? Çünkü oradaki onun ona mef'ul bi olması açık bir şekilde olmamış. Ne olmuş? Harfi cer vasıtasıyla olmuş. Onun için mef'ul bi gayri sarih diyoruz. Ama eğer herhangi bir vasıta yoksa ona da mef'ul bi sarih diyoruz. Mesela darabtu Zeyden dediğimizde Zeyden darabtunun mef'ul bi sarihidir. Açık bir şekilde mef'ul olmuş. Ama biz artık orada sarih kelimesini ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz. Yani belli olduğu için mef'ul bihi tek diyoruz. Ama zehebtu bi Zeydin dediğimizde o bi Zeydin zehebin Zeyd'e ulaşması bu vasıtasıyla olduğu için Zeyd'den tek başına mef'ul bi gayri sarih olur. Kimin için? Zehebtu'ya. Ve vav harfi atıf, kefa ya da önceki şeye bağlıdır. Ayete bağlı. Çünkü bu farklı ayetlerdir. Vav harfi Yani vav önceki ayete bağlıdır. Kefa nedir? Fiil madidir. Billahi ba harfi cerdir. Allah'ı lafzı mecrur cer bil kesre cer mecrur hiçbir şeye takılmıyor. Allah ise bak kefa yeterlidir. Kim yeterlidir? Billah Allah. Bak zaten o kim sorusunu sorduğumuzda cevabında gelen neydi? Faildi. Bak ne olacak? Fail olacak. İşte mecrur ise Allah ise mahalle merfu rafu bidame fail oluyor kefaya. Bak ikinci tabiratta biz ne dedik? Mahalli tabirini ne yaptık? Kullandık. Şeyden ise nedir? Lafza mensubu nesbu bil fetha temiz oluyor kefa billahi ya. Bu temizi ne yapacağız? İnşallah açıklayacağız onu da. Billahi la felenne keza. Billahi nedir? Allah'a yemin ederim ki la felenne keza böyle yapacağım. Bak billahi ba harfi cer kasemdir. Allah'ı lafza mecrur cer bil kesre cer mecrur gizli bir uksiyemeye takılıyor. O uksimu da fiil mudara nefsi mütekellim vahdudur. Faili içinde gizlidir. Ena. Yani demek ki kasem için olanlar sürekli gizli bir ne yapılır? Gizli bir uksimuya takılır. Bu bir kaidedir. Yani lam cevabı kasemdir. Ef'ale ise fiil mudara nefsi mütekellim vahdehudur. Faili içinde gizlidir. Enadır. Oradaki nunune tekittir. Keza ise nedir? Bak yapacağım. Neyi yapacağım? Bunu yapacağım. Ya da böyle yapacağım. Ne oldu? Mef'ul. Keza mahalle mensubu nesbu bil feta mef'ul bi oluyor ef'ale için. Bu la ef'alene keza da ne oluyor? Cevabul kasem oluyor. Sirtu minel Basreti ilel Kufeti. Sir nedir? Fiil madi. Tu mahalle merfu rafu bidame fail oluyor sira. Min harfi cer el Basreti lafzı mecrur cerru bil kesre car mecrur mutalik oluyor sira. Mecrur tek başına mahalle mensubu nesbu bil feta mef'ul bi gayri sarih oluyor sir için. İle harfi cer el Kufeti lafzı mecrur cerru bil kesre car mecrur mutalik oluyor sirtuya. Mecrur tek başına mahalle mensubu nesbu bil feta mef'ul bi gayri sarih oluyor sirtu için. Ahastu ahaz fiil madi tu mahalle merfu rafu bidame fail oluyor ahaza. Min harfi cer el mali lafzı mecrur cerru bil kesre car mecrur mutalik oluyor ahadaya. Mecrur tek başına mahalle mensubu nesbu bil feta mef'ul bi gayri sarih oluyor ahad için. Feşteni bu risse minel evthani. Bak feşteni bu sakınınız risse pislikten. O pislikten nedir? Minel evthani putlardır. Şimdi feşteni bu fa ayetin makamına gidişatına bağlıdır. Yani önceki ayete bağlı. İşte bu nedir? Fiili emirdir. Ve mahallem merfu rafu bidemme faildir. Errise bak sakınız neyden? Errise pislikten. O zaman ne oldu? Mef'ul bi oldu. Errise lafzı mensubu nesbu bil fetha mef'ul bi oluyor işteni bu için. Minel evthani bak buradaki minel evthani bunun zuruf kitabından ne yapacağız inşallah? Oraya geldiğimizde yani görenler zaten biliyorlar. Görmeyenler ise oraya geldiğinde inşallah ne yapacak? Öğrenecekler. İşte min harfi cerdir. El evthani lafza mecrur cerru bil kesr carun mecrur. Eğer hal yaparsak kad hasale ev hasilene takıp riseye ne yaparız? Hal yaparız. Ama ne olur? Sıfat da oluyor. O zaman eğer sıfat yaparsak carun mecrur neye takar? El hasileye takıp riseye ne yaparız? Mahalle mensubu bil fetha sıfat yaparız.
Şimdi açık bir nekire değilse, yani açık bir nekire değilse ya da açık bir marife değilse o bunlardan sonra gelen cümle, zarf ya da car mecrur ne olur? Hal de yapılabilir, şey de yapılabilir. Sıfat da yapılır. Mesela errise dediğimizde pislik. Yani her ne kadar üzerinde el takısı varsa bile ama yine belli değildir. Hangi pislik olduğu ne değildir? Belli değildir. İşte tam belli olmadığı için minel evsani ona sıfat da yapabiliriz. Hal de yapabiliriz. İşte sıfat yaparsak el hasileye takıp riseye sıfat yaparız. Eğer hal yapacaksak kad hasele ev hasilene takıp riseye ne yaparız? Sıfat ne şey hal yaparız. Ma ca'ani min ahadin, ma ca'ani bana gelmedi. Kim gelmedi? Min ahadin kimse. Bak o zaman min ahadin ne olacak? Zaten soru sorduğumuzda kim soruyu sorduğumuzda karşılığında gelen kimdi? Min ahadin, o zaman min ahadin ne olacak? Fail olacak. Ma nafiye ca fiili madi nun nuni vikayedir. Ya ise nedir? Mahalle mensubu nasbul fethe mef'uli bihidir. Niye nuni vikaya geliyor? Eğer nuni vikaya gelmese oradaki nun cai olurdu. Fiilin sonu ne olur? Kesre olur ama bu da caiz değildir. İşte fiilin sonu kesre olmasın diye oradaki nun geliyor. Zaten nuni vikaya diyor. Niye? Koruyor, o fiilin sonunu ne yapıyor? Koruyor. Koruduğu için buna nuni vikaya denilmiş. Min harfi cerdir, zaittir. Ahadin lafzı mecrur cerru bil kesre, cer mecrur hiçbir şeye takılmıyor. Ahadun ise mahalle merfu rafu bidamme fail oluyor cae'ye. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun. Ve kanalıma abone olmayı, beğenmeyi de ne yapmayın unutmayınız.